Bravo! Bravo! Bravo Zeytin! <laughs> Bravo!
Harika gösterisi için Zeytin'e teşekkür ediyoruz. Bu eğlenceler bütün gün devam ediyor. Bugün sizin gününüz. Hepinizi bekliyoruz. Sırada basket oyunumuz var.
Harikaydı. Hiç korkmadın mı?
Korkmak mı? Ha, ben hiçbir şeyden korkmam.
Keşke ben de senin kadar cesur olsaydım.
Bak ufaklık.
Ha?
Zeytin ne oldu?
Çabuk saklanmamız lazım.
Zeytin!
Koş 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 koş.
Ne oluyor?
Hadi.
Ha?
Ne oldu? Niye bu kadar korktun? Canavar mı gördün?
Şşş, Limon, sessiz olmamız lazım.
Hı? Hmm. Hmm. Hı? Hmm. Of Zeytin! Palyaçolardan mı saklanıyorsun? Onlardan korktuğunu biliyorum.
Onlardan korkmuyorum. Ya of. Ya, konunun palyaçolarla bir alakası yok. Sadece saklambaç oynuyoruz.
Ama ikimiz de saklanıyoruz ve ebe yok.
Ben ebeyim ve seni buldum. Yani ben kazandım. Şimdi sen ebesin.
Zeytin, bu oyun böyle oynanmaz.
Ya Limon, güven bana. Bu oyunda ustayım.
Aa, bak palyaçolar yaklaşıyor.
Hayır. Limon, sessiz ol.
<laughs> Korkuyorsun işte palyaçolardan bak.
Hiç de bile korkmuyorum.
Hı?
Hadi yürü. Basket maçına geç kalıyoruz. Burada burada. Sen bir palyaçosun. Sen de diğer palyaçosun. Yaklaşmayın.
Bu sadece pudra. Sileriz geçer.
He?
Ha?
Sanırım bileğimi burktum.
Eyvah! Üç saat sonra gösterimiz var.
Aa, ayağa kalkamam, gösteriye falan çıkamam. Hmm.
Ha. Hmm. Yo yo! Aklınızdan bile geçirmeyin. Ben palyaço falan olmam.
Ya lütfen Zeytin, çocuklar bizi seyretmek için bekleyecek.
Hı hı.
Festivalin en büyük etkinliği bu. Eğer iptal edersek festivalin sonu olur.
Zeytin bu harika bir şey. Korkunu yenmek için en iyi yol bu.
Ne korkusu? Sana korkmadığımı söyledim. Limon, alt tarafı palyaço!
Zeytin, sadece sensin bu. Bak.
Aa, şimdi hatırladım. Benim yarına yetiştirmem gereken çok önemli bir ödev var.
Hadi hadi ödevmiş. Eğer iptal olursa çocuklar çok üzülür.
Hı? Hı. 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 Palyaçolar sadece makyaj yapmış ve garip kıyafetler giymiş insanlar.
Aynen. Çok iyi becereceksin bu işi.
Sağ ol. Hı hı. Hı.
Ya Zeytin çok cesur ya. Neredesin cesur Zeytin? <laughs> Zeytin? Ha? Zeytin nerede? Aa, sen Zeytin değilsin. Palyaço. Aa!
Dur. Ya ben palyaço değilim, zeytinim zeytin. Palyaço kılığında zeytin.
Aa, sen zeytin değilsin.
Ya kaçmasana. Ya gel buraya gel, korkma ya.
Palyaço. Aa!
Ya dur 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 kaçma, ben palyaço değilim ki.
Anneciğim!
Ya dikkat et. Bak ya. Ne yaptın ya? Aa.
Hmm.
<laughs> Bravo.
Sağ olun. Sağ ol.
Bravo, bravo.
Yani artık palyaçolardan korkmuyorsun.
Ben zaten hiçbir zaman palyaçolardan korkmadım. Hiç de korkunç değiller. Hadi ama Limon, komik olma.
Gerçekten mi? Peki burada ne yapıyoruz?
Yani zamanlaması doğru olursa bazı kişiler için biraz korkutucu olabilirler tabii.
Ve...
İmdat! İmdat! Çıt çıt. Koridorda bir palyaço var.
Tabii tabii biliyorum. Hadi şimdi uyumaya devam et.
Yo arkadaşlar yo. Bir parti yapacağım ki yo. Çok eğleneceğiz yo. Dans edeceğiz, güleceğiz yo. Çok çok eğleneceğiz yo. Doğum günü partim yarın bizim evde. Sen parti süslerini hazırla.
Olmaz, eve gitmeliyim.
Sen balonları şişir.
Benim nefesim yetmez ki.
Hmm. Ya yapılacak bir sürü iş var. Limon, Limon! Parti plancım olur musun? Ha?
Olamam. Ders çalışmam lazım.
Aa, aa, hep ders, hep ders.
Kütüphaneye gideceğim şimdi.
Üf. Kimse yardım etmiyor. Aman olsun. Her şeyi kendim yapabilirim. Hey, ne haber? Yarın partime gelir misin?
Ağaçlar ne güzeldir.
Partimde çalar mısın?
Üzgünüm ama çalamam. La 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 la.
Ay. Bugün bir parti yapacağım ama kimse yardım etmiyor. Çok iş var Sincapçık. Olsun. Vazgeçmem ben. Çok eğleneceğiz. Çok. Partime beklerim. He? Ya parti hazırlıkları için bir çözüm bulmalı.
Kuş, kedi. Hmm. Kuş, dans et. <laughs> Kedi, ters taklalar atarak masaya çık.
Hmm. Ama hala şu kapanma meselesini çözemedim. Kumanda tam yirmi dört saat sonra kapanacak. Üstünde biraz daha çalışmalıyım.
Ah, İşte bu. Eğlenceli bir parti yapmama yardım edeceksin. Kumandasını aldığımı akön pokönü görünce söylerim ya. Limon, parti plancım olsana.
Tamam. Olurum. Hemen planlayalım.
Sen de balonları şişir.
Tamam.
İşte bu. Sen süsleri yap. Sen de müzikleri ayarla. Hey, içecekleri sen ayarla.
Tamam Zeytin.
Hoppa! Partide herkes çok eğlenecek. <laughs> Siz de partiye geliyorsunuz, tamam mı?
Tamamdır.
Aa, aa, neden dans etmiyorsunuz? Limon, dans etsene. Eğlenmiyor musun? Limon, dans et, eğlen.
Ne yaptım ben? Ne oldu böyle ya? Limon, arkadaşım. Ya bunun yüzünden oldu.
Zeytin, her yerde kumandayı arıyorum.
Hı?
Kapanmasına on dakika kaldı.
Ne kapanması?
Ya kumanda yirmi dört saat geçince kendini kapatıyor. Bunu daha düzeltemedim.
Yani?
Yanisi on dakika sonra kumanda kapanacak ve herkes sonsuza kadar böyle kalacak.
Ne? İstemem. Arkadaşlarımın eski hali daha iyiydi. Düzelt çabuk herkesi, düzelt.
Aa, aa,
Lütfen.
aa. Umarım geç kalmamışızdır.
Akın bugün. Ne yaptım ben? Ne olur düzelt, ne olur.
Hı. Tornavida,
Hı?
İngiliz anahtarı
Düzelecekler değil mi? Ha, çip, tamam tamam.
ve çip. Hı.
Hadi yap yap. Limon çok güzel dans ediyorsun ha. İyi ki parti yaptık.